Şimdi İstanbul'dan yola çıktık. Saat 3, gece 3. Bakalım sabah kaçta orada olacağız. Böyle gece yolculuğunu pek şu an çekmeyeceğim ki daha çok otelle ilgili kısımlara geçelim.
Sibop'u kapat.
Ebişkomuz, Ali Doşkomuz burada uyuyor. Neyse görünmüyor. Hava aydınlanınca artık görüşürüz.
Kamerayı kapat.
Afyon'dayız. 3,5 saatlik yolumuz kaldı. Aleda otokoltuğunda rahatsız olunca ben de böyle bir formül buldum. Uyuyor kuşum. Bu şekilde gayet geniş bir dolap alanı var. Burada daha yerleşmedik. Kocişkom hemen oturdu.
Aa, onlar şey oluyor.
Balkonumuz var. Gayet geniş. Yatağın büyüklüğüne bakın.
Biraz daha standart kasa oluyor.
Şu olaya bayıldım. O da gayet güzel. Ben beğendim. Ama özellikle şu banyonun dizaynı çok hoş. Bakın burası balkonumuz. Yani havuzu görmüyoruz ama şehir manzaralı, Belek manzarası. Şunlara bakın ya, çok güzel yapmışlar. İlk defa salıncağa bindi. Bakar mısınız? Annem ne yapıyorsun? Beğendin mi? Aleda. Asansöre bizimle birlikte kedi de bindi. Aledoş. Nereye gidiyor? Onun odası nerede acaba?
Yok.
Annem. Annem her şey üstüne yıkıldı.
Kızım.
Özür dileriz.
La bizi bir salın da kurban olurum.
Özür dileriz.
Kızım.
Günaydın arkadaşlar. Biz hazırlandık. Çıkıyoruz. Anneciğim ne oldu sana kızım? Bakın ona böyle bir düzenek kurdum. Nasıl olmuş? <laughs> Kocişim.
Mükemmel.
Geldiğinizde şurada da bir böyle havuz için alan var. Az önce karşıdan çekiyordum. Sonra böyle bir tünele giriyoruz burada. Otel o kadar büyük ki tünelden alt geçitten geçip odalarımıza taraf gidebiliyoruz. Burayı böyle çok güzel bir dizayn yapmışlar. Bakın şunu var ya, gerçekten çok beğendim. Engelli vatandaşlar için çok güzel düşünülmüş bir şezlong gerçekten. Başka otelde pek görmemiştim ya da dikkatimi çekmemişti. Bakın ne kadar güzel yapmışlar. Biz az önce tam şuradaydık. Şuradan geldik, böyle geçtik.
Balıklar, biz gidiyoruz.
Ne yiyor onlar?
Ay çok da umurundaydı ya şu an balıkların.
Balıkları 40 senedir bunlar canlanıyor.
Balıklar. <laughs> Balıklar Aleda gidiyor. Bak aşkım şurada bir fotoğraf çekmedik ya. Neyse benim kafamı buraya <laughs> şaplar mısın? <laughs> Ya kocam aynı can kurtaran gibi değil mi? Kırmızı şort, turuncu üstle. Burada can kurtaranlar öyle giyiniyor. Bakın tünelin bir başlangıç girişi burası ama bizim odamıza giden yol burası. Hala devam ediyor. Buraya minik bir sokak yapmışlar. Granada sokak.
Ha, akşam bu var.
Bakın bu akşam bu şov var.
Extreme Show.
Ne? Bir daha söyle.
X-Rider Extreme Show.
Vay, vay, vay. Kocamın aksanı gelişti burada ya. Ruslar, İtalyanlar, İngilizler, İskoçlar.
I'm sorry.
Kocam Hintlilerle bile muhatap oldu burada. Evde var ya full YouTube'dan Hindistan sokak lezzetleri izliyordu. Buraya gelince burada şey dedi. Aa onlar işte bunlar.
<laughs> Elimle beraber.
<laughs> Ama bakın şurada da bir şey yazıyor. Gösteremedim. Hello. Bakın böyle yabancıların çocukları hiç pas vermiyor. Aşkım I love Granada mı?
Ama bazen selam diyemiyorlar.
I love Granada.
Aşkım biz Granada'ya bir daha ne zaman geleceğiz? Bakın buradan da bir çıkış var merdivenle. Aynı yere çıkıyor ama biz arabamız olduğu için buradan gidiyoruz.
Millet görüyor musun?
Heh. Bakın çıktık oradan böyle. Buradan odalarımıza gideceğiz. Buranın otelin alt katını da biraz AVM gibi yapmışlar.
Kuyumcu falan.
Ne?
Kuyumcu.
Kuyumcu var. Market var, bakkal var. Aşkım biraz konuşur musun? Kızımızla ilk tatilimiz nasıl geçti?
Çok güzeldi. Kızımıza bir daha böyle bir tatil yapmayacağız.
Sunamayacağız. Peki bir şey söyleyeceğim aşkım.
Çünkü
Bu videoyu Aleda 10 yaşındayken izliyor. Ona ne demek isterdin?
bir daha böyle bir tatil göremeyeceğiz.
Ya başka bir şey söyle.
Ali Doşum, seni seviyorum.
Ben de seviyorum kızımı. Bakın. Bizim kızımız daha 1 yaşında bile değil. Aa evet işte burası market. Euro ile satılıyor. Kuaför. İnsanları kazıklayan kuaför. 100 euroya fön çekiyorlar. Burası böyle aksesuarcı, gözlükçü. Böyle butikler var, kıyafetler ama gerçekten felaket fiyatlar. İnanılmaz yani 1000 dolar falan. Şurası Çin restoran. Buradan da giriş var. Ve kalbimin sahibi kocişkom. Canım aşkım esmer oldun. Hintlilere benzedin ya. Bakın burada kuyumcu var. Burada fotoğrafçı, butik falan var. Şu fotoğrafçılar sürekli yolumuzu kesiyor.
Şurada oturuyorlar, konuşamayacağım, birazdan konuşacağım. Burası böyle oyun alanı. Fotoğrafçılar sürekli her gün her gün gelip fotoğrafınızı çekelim, fotoğrafınızı çekelim. Bir fotoğrafı euro ile satıyorlar. Kaç euroydu?
10 yok. 20
30 euro mu 25 euro mu ne? Bir fotoğraf ya ve hani birkaç tane çekecek ve beğenirsen almak isteyeceksin ya, bir sürü para oluyor. Gereksiz yani. Ben kendi telefonumdan kızımın çok daha güzel fotoğraflarını çektim.
400 liraya falan değil.
Burası böyle bir koridor. Şu an -1. kattayız. Restoranın olduğu yerdeyiz ama biz yukarıya odamıza çıkacağız. Önce bir duş alırız, hazırlanırız. Şurada da Black Sports Bar var. Burada kapalı bira veriyorlar. Bilginiz olsun. Şurası böyle bir bekleme alanı. Altından merdivenler. Aşırı her şey luxury. Bakın. Şurası restoran. Ama biz şimdi odaya gidiyoruz.
Balık da kokuyor.
Bu ne? İnsanların hashtag yaptığı şeyleri paylaşıyorlar. Ben neredeyim?
Şimdi uyuyacak birazdan.
Şimdi akşam etkinliğinden çıktık arkadaşlar. Bakın Aledoş burada. Aledoş neredesin? Buradasın. Gidiyoruz. Biraz havuz başında oturacağız. Otel gerçekten çok güzel. Burası bir tünel. Otele tünel yapmışlar. Çünkü çok büyük. Karşıya geçmek için alt geçitten geçiyorsun. Bu arada şu an 3. günümüz <laughs> otelde. Vlog'a buradan devam ediyorum. Çok eğlendik. Gerçekten değil mi aşkım? Bugün köpük partisi vardı hatta. Çok güzeldi. Koridorlar uzay üstü gibi. Her yer böyle değişik bir koridor, çok karışık. Biz odamızı artık kolay buluyoruz ama bu 6. günde <laughs> gerçekleşti. Odamız burası bizim. 6124. Seni unutmayacağız. Değil mi? Kocacığım 6124'ü unutmayacağız değil mi?
6124 unutulmaz.
Ben şöyle bir geçeyim canım. Ay canım odamız ya. Gelin kocacığım. Ne yaptın aşkım, kırdın mı?
Al kırdım kırdım.
Aşkım gideceğimiz için ay konuşamadım.
Gideceğim.
<laughs> Aşkım gideceğimiz için konuşamıyorum ya.
Gideceğim.
Neden gidiyoruz? Şuraya bir baksana.
Her şeyin bir sonu vardır bu hayatta.
Ama benim yok değil mi?
Evet.
Ve kızımız. Kızımızın arabasının üstüne de eşyalarımızı attık. Kızımız taşıyor bu sayede.
Niye söndürdün simitleri? Ha.
Şişirdim artık. Şişirdim diyorum, söndürdüm. Artık gidiyoruz ya, hani kalmayacağız ya, hani şu güzelim otelde. Şu 5100 metrekarelik havuzda bir daha giremeyeceğim ya.
Thank you.
Bakın arkadaşlar, biraz hazır gidiyorken oteli tanıtayım. Burada Luna Park var, Kids Club var. Çocuğunuzu saatlik ücretiyle bakıcılara verebiliyorsunuz. Burada Palm Beach. Burası havuz ama kum var yerinde. Burası benim en sevdiğim yerdi. Biz günlerdir hep burada oturuyorduk. Ve evet, elimde kakalı gömleğim bir anne olarak. Böyle bir otel çok güzel, bakar mısınız? Palmiyeler. Ve o ses nedir?
Aa.
O ne aşkım?
Motor show var lan akşam.
Hemen gidelim bakalım. Burası, gel buradan gidelim ama göstereyim burayı. Bu akşam o zaman gidilmez aşkım bu otelden ya. Burası Snack Bar arkadaşlar. Snack Bar'ı çok güzel, böyle bir sokak gibi yapmışlar. Şurası Frozen Kulesi. Sadece Frozen'lar var içeride. Şurada bira kulesi var. Frozen'ın yanında bira kulesinin küçüklüğü, tatlışlığı. Aşkım motorlarla orada ne yapıyorlar?
Gördün mü?
Gördüm gördüm. Dur ben önden gideyim, şu araba görünmesin. Böyle bir sokak snack var. Lokma, waffle, döner, gözleme, kumpir. Tabii kapandı şu an. Saat 6'da kapanıyor. Şu an saat 6'yı 2 geçiyor. Hemen böyle kepenkleri kapatıyorlar. Bir dakika <laughs> geçmiyor. Burada da bir bar daha var. Havuzun orada bir tane var. Burada bir tane var.